Yamalak. Yarı Türkçe katıyorum, yarı Arapça katıyorum, yarı İngilizce. E ne oluyor? Haliyle bu bozuluyor. Oradaki insanların konuştuğu nokta tam dört dörtlük Arapça dili değildir. Ama bu bölgede herhangi bir şey katılmadığı için, saf temiz bir nokta olduğu için tertemiz bir yerdir. Ondan dolayı burası en önemli bir noktadır. Durmuş onlara gitme. Sen şurada dur sana zahmet kardeşim. Buradan şey yapar. Ses de ulaşsın diye diyorum. Onu e, YouTube'daki kardeşlerimizin dinlemesi için e, yayınlayacağım ondan dolayı. Evet. Şimdi güzel insanlar, e, Mekke sıcak, havası sıcak ve yeni doğan çocukları Mekke'de bu bölgede yaşayan insanlara verirler. Süt anneye verirler. İki yaşına kadar süt anne bunlara bakar kendi evladıyla birlikte. Hem kazanç elde, elde ederler hem de baktıkları çocukların aileleriyle akraba olurlar. Niye? Süt anne olunca akraba oluyor neticede. E, o hısımlık, akrabalık, sıhri hısımlık falan o şeyler vardır İslam'da. Akraba e, noktasına geliyor. Bu da onların için büyük bir şereftir. Buradan da e, Beni Sad yurdundan da yıl içerisinde üç defa, dört defa, beş defa yerine göre yeni doğum, doğum yapan kadınlar bir ay, iki ay sonra gider Mekke'ye bir kafile halinde Mekke'de yeni doğum e, doğan çocukları alırlar. Onlara süt anne olarak hem kazançları hem akrabalıkları hem de e, onlarla sağlam bağlan, bağ kurma adına e, gelir, e, çocukları alırlar, gelirler burada bakarlar, burada yetiştirirler. Mekke sıcak olduğundan dolayı çocukların yetişmesi sıcakta biraz zordur. Bugün klima var, amenna, serin pervaneler var ama o gün ne klima var ne bir şey var, sıcak bir hava. Ama burası yayla gibi, gördüğünüz gibi bulutlu hava burada daha çoktur. Buraya daha çok rahmet yağar. Burası daha yeşillik bir alandır Mekke'ye göre. Haliyle burada yetiştirme, yetişmesi için çocuklar buraya getirilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte doğumundan sonra da yine bir kafile olarak buradan çıkıyor. Biz otobüste geldik üç saatte dört saatte ama e, buradan e, şey yaklaşık e, yüz altmış kilometre e, kestirme noktasında. Biz iki yüz küsur kilometre geldik ama dağ yolundan yüz altmış kilometre. E, günlerce yol alıyor, yüz altmış kilometre yakın bir nokta değil. Mecburi olarak, mecburi olarak yaya olarak deve üzerinde e, veya affedersiniz at üzerinde, merkep üzerinde gidilmesi gerekiyor. Geceli gündüzlü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, alınması için de Mekke'ye kafile geliyor. Haliyle o biraz önce gördüğünüz merkep gibi topal bir merkep, kocası Haris'le Halime annemizin beraber geldiği bir merkep. Diğer kafiledekiler önce gidiyor. E, yeni doğan çocukları e, alıyorlar. Onlara kala kala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kalıyor. <clears throat> Muhammed şöyle tut. Sen tam yanımdasın, çok iyisin ama ağzıma doğru geliveriyor. Hep ürküyor. <laughs> Dikkatimi dağıtıyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, rivayetlere göre şöyle de bir durum var. Diğer kadınların hiçbirini de emmemiş. Şey, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Halime annemiz göğsünü uzattığında onu emmiş, ondan dolayı aldığı rivayet var. Ama diğer rivayet ne? Geç kaldığından dolayı annesi babası olan insanları o, o şeyler almışlar buradaki e, süt anneler. E, kala kala Peygamberimiz kalıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Halime annemizi emiyor. Hatta Halime annemiz yanına vardığında nurdan bir kundak olduğunu, yeşil bir kundağa sarıldığını görüyor. Onun nurunu görünce yani göğe kadar aydınlattığını görmüş Halime annemiz. Ve çocuğa içi ısınıyor, göğsünü veriyor, emiyor sağ memesini. Ardından da sol tarafını emzirmeye e, yeltendiğinde sol tarafını emmiyor. Çünkü kardeşi var. Yine kendisi gibi erkek olan bir kardeşi var. E, o da onun olsun diye Cenab-ı Allah kendisine e, lütfetmiş, ilham etmiş. O e, memesini kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zaman emmemiş. Halime annemizin hep sağ memesini emmiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve anlaşıyorlar, yola çıkıp e, geliyorlar. Arkadaydı ya gelirken bunlar kafilenin arkasında kalmıştı. Dönüş noktasında o merkep o kadar hızlanıyor ki kafilenin en önüne geçiyor. Ne oldu bu merkebe deyip hayret içerisinde kalıyorlar e, o kafiledekiler. Ve netice itibariyle buraya geliyorlar. Biraz önce evinin olduğu yeri gösterdim size. E, buraya geldiğinde bunların bir e, zayıf bir develeri var. Deve bol bir süt vermeye başlıyor. Tavukları var, yumurtlamaya başlıyor. Hayvanları en semiz bir noktada en iyi süt vermeye başlıyor. Hayret ediyor. Hatta hayvanları çoğalıyor. Çoban tutuyor bu e, şeyler. Beni Sad yurdundakiler. E, bakıyorlar ki Halime annemizin hayvanları daha tok bir vaziyette geliyor. Diğerleri aynı noktada değil, hep hayret içerisinde kalmışlar. Bir hayret edilecek nokta daha var. Cenab-ı Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğunda, doğduğunda e, iki can serverimize bir bulut tahsis ediyor. Peygamberimiz nereye giderse bulut da onu takip edermiş. Sıcaktan korunması için. Halime annemiz bunu da görmüş. Ve neticede iki yaşına kadar burada kalıyor. İki yaşın neticesinde artık Halime annemiz oğlun e, olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı e, Mekke-i Mükerreme'ye götürmek istiyor. Buradan çıkıyorlar, Mekke'ye vardıklarında bir de baksalar ki Mekke-i Mükerreme'de veba hastalığı var. Sıtma hastalığı var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi, dedesi Abdülmuttalip diyor ki çocuk sizin yanınızda kalsın. Burada olursa çocuk hastalanır, rahatsızlanır, e, sıkıntı olur. Siz bunu alıp götürün diyorlar. Peygamberimiz yani iki yaşına teslim edilmesi lazım. Bir çocuk iki yaşına kadar hemen normalde. Peygamberimizi tekrar buraya getiriyorlar. Peygamberimiz kardeşleriyle oynuyor. Burada onların hayvanlarını güdüyor, çobanlık yapıyor. Ve bir seferinde kardeşleriyle birlikte buraya geliyor. Diğer çocuklarla, hayvanlar da var. Bu ağacın olduğu yerde, bu noktada, bu noktada bu ağaç daha önceden e, ayaktaydı. Kestiler mi, rüzgar mı yıktı, fırtına mı yıktı bilmiyorum. Sonradan yakmışlar. Bu ağacın olduğu yerde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına iki kişi geliyor. Beyaz elbiseli, tertemiz elbiseli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yatırıyorlar. Göğsünü açıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbini çıkarıp kalbini yıkıyorlar burada. Rivayetlere göre zemzem suyuyla yıkanıyor diye söyleniyor. O kalbindeki ee, işte şeytanın musallat olacağı o e, parçayı alıp atıyorlar burada ve tekrar ameliyat etmiş gibi kapatıyorlar e, şeyini, göğsünü ve ardından da kardeşleri bir hayretle doğru Halime annemize gidiyor. Halime annemiz e, evden koşarak geliyor buraya. Peygamberimizin beti benzi sapsarı çıkmış. Yani bir hasta insanın hani e, beti benzi beyazlaşır, sarı, sarı bir noktaya gelir. Peygamberimiz de o noktada ne oldu sana oğlum yavrum dediyse de Peygamberimiz bir şey yok diyor ve neticede halsiz bir şekilde eve gidiyor. Bakıyor ki bu çocukta değişik haller var. Başına bir hal gelir diyerekten ben annesine, dedesine, Mekkelilere bir şey anlatamam. E, bu başıma yani sıkıntı teşkil edebilir. Ben diyor bunu alıp götüreyim. Ve buradan çıkıyor Haris radıyallahu anh'le birlikte, kocasıyla birlikte alıp Mekke-i Mükerreme'ye kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı götürüyor, teslim ediyor. Ve İşte altı yaşındayken de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam annemiz e, Amine ile birlikte, Ümmü Eymen'le birlikte dadısı Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gidiyorlar. Nereye gidiyor Medine'ye? Peygamberimizin babası iki ay kadar önce Medine'de vefat etmişti. O, onu ziyarete gidiyorlar. Gidiyorlar, ziyaret ediyorlar. Dönüş noktasında e, annemiz e, Amine Ebva köyünde vefat ediyor. Ümmü Eymen'le e, şeye kadar, Mekke-i Mükerreme'ye kadar geliyor. E, o saatten sonra sekiz yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in yanında kalıyor. sekiz yaşında da dedesi vefat edince Peygamberimizin amcası Ebu Talip de yirmi beş yaşına kadar onun himayesinde onunla birlikte ticarete gidiyor. Biliyorsunuz Şam'a bir ticaret kervanıyla katıldığında e, Busra'ya vardıklarında biraz önce söylediğim bulut da o kafileyi takip ediyor ve Rahip Bahira o bulutun e, gölgeleme yaptığı o bulutu görünce hayret ediyor. Çünkü geçmiş kitaplarda, Tevrat'ta, e, İncil'de ahir zaman peygamberin özellikleri var. Yani onun üzerinde bir bulutun da takip edileceği orada yazılıymış ki Rahip Bahira bunun dikkat çekiyor ve e, bu sırada o kafileyi çağırıyor. Reis olarak Ebu Talip o zaman için. E bakıyor ki bulut hala duruyor. Kafilede demek ki başka biri var diyor. Kafilenin hepsini çağırıyor. Bir, bir de baksa ki Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sırtında nübüvvet mührünü görüyor. Diyor ki Rahip Bahira, siz burada diyor alacağınızı alın, saç, satacağınızı satın, buradan geri dönün diyor. Eğer diyor Şam'a giderseniz Şam'ın e, rahipleri bu çocuğu görür, bunu bilirler ve bu çocuğa zarar verebilirler diyor. Ebu Talip de alıp e, tekrar geri dönüyor. Yani bulutla ilgili söyledim bunu. Ve daha sonradan Peygamberimiz yirmi beş yaşına geldiğinde de zaten annemiz Hazreti Hatice e, annemizle evlenmişti.
Şimdi o evlilik esnasında da şöyle bir hadise alıyor. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi Amine vefat etti. Hatice annemizin de annesi yok. Rivayetlere göre diyor ki annemiz Hatice, ya Muhammed benim annem yok. Senin annen de yok ama senin bir annen daha var. Süt annen var. Ee, ister misin diyor, düğünümüze onu davet edelim. Peygamberimiz de sevinmez mi bu noktada? Nasıl sevinmez? Annesini e, e, iki can serverimize süt annelik yapmış kadını ve süt annesi Halime'ye davet gönderiyor. Bizim düğünümüz olacak diyerekten süt annemiz Halime kocası Haris'le birlikte Mekke-i Mükerreme'ye geliyor. Düğününe katılıyor. Onlar şeref duyuyor. Bir kişinin yanında akrabası olması, annesi babası olması muhteşem bir şeydir. Haliyle ikisinin de annesi babası oluyor tabii ki. Ve bu noktada e, dönüş noktasında Hatice annemize Hatice annemiz Halime annemize değişik hediyeler veriyor. Onlar o hediyelerle birlikte bu topraklara dönüp geliyorlar. Evet, böyle bir durum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerinin bulunduğu şu topraklar, şu mekanlar, ilk çocukluk yıllarında geçtiği mekanlar. Elhamdülillah Allah bizleri de buraya nasip etti, geldik. Biz ayak izleri olarak geldik ama biz onu görmeden, yani yaklaşık bin dört yüz e, küsür sene evvel dünyada olan iki can serverimizin, yani on dört asır evvelki ilk bulunduğu noktalara geldik. Allah'a hamdolsun. Her ne olursa olsun zerre kadar bizim erindiğimiz bir şey yok. Yolculuk yapıyoruz, yorgun düşüyoruz, halsiz düşüyoruz ama iki cihan serverimizin yolunda olmamız kadar muhteşem bir şey yoktur. Bugün onun yolundaki en önemli unsur onun yaşantısını kendi hayatımıza tatbik ederekten bulunma noktasıdır. Elhamdülillah sizler de bizler de o noktadayız. Allah bizleri peygamberimizin yolundan, izinden ayırmasın. Şu topraklara bizleri Rabbim lütfettiği, nasip ettiği için sonsuz kere Rabbimize sonsuz kere hamdolsun ve şuradaki durumu bizim bundan sonraki hayatımıza Allah'ım aktarmayı nasip eylesin. Hiçbir zaman bizleri kötülüğe bulaştırmasın. Nasıl Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o göğsünden o şeytana ait durumu attığı gibi Rabbim bizim göğsümüzü de genişletiversin. Gö- göğsümüzü temizleyiversin. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de İnşirah suresi vardır. Estaizu billah. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak ellezî anqada zahrak ve refa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Rabbim öyle buyuruyor, biz senin göğsünü genişletmedik mi diyor. Neticede Allah sizin gönüllerinizi genişletenlerden eylesin. Gönüllerinizdeki kötülükleri silenlerden eylesin.
Hiçbir zaman Rabbim sizlere, sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, evlatlarınıza hiçbir zaman kötülük nasip etmesin. Bütün haramlardan Rabbim sizleri, sevdiklerinizi uzak eylesin. Allah'ın gönlümüze kendi sevgisini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini, aşkını, muhabbetini nasip eylesin. Bizleri şu hayatımızın şu döneminden sonra bir daha zerre miktar ayaklarımızı, ellerimizi, gözümüzü, kolumuzu, dilimizi harama yaklaştırtmasın, haramlara bulaştırtmasın. Rabbim şu dünyadan ahirete göçmüşlerimize de elbet, elbette hata vardır, kusur vardır. Rabbim onları kabirlerinde rahat bir şekilde cennet olmasını nasip eylesin. Cennet ehlinden, kabirlerini cennet yurdundan, cennet bahçesinden olmasını nasip eylesin. Her birimizin ahirete irtihal eden yakınları var, akrabaları var, dostları var. Ama ve lakin sizler onlara dua ettiğiniz müddetçe onlar kabirlerinde rahatlayacaktır. Gönderdiğiniz bir Fatiha, bir dua onların e, varsa azapları kabrinde azap, azaplarının düşmesine vesile olacaktır. Yoksa kabir, kabirlerinin aydınlanmasına vesile olacaktır. Allah da bizleri bizden sonra vefat ettiğimizde bizler arkamızdan hayır dua edecek nesillerin olmasını nasip eylesin. Rabbim bütün kötülüklerden sizlerle bizleri de uzak eylesin. Peygamberimizin, iki cihan serverimizin yolundan ne sizi ne de bizi Rabbim ayırmasın inşallah. Evet, kısa burada da bir duamız olsun. Hem kendi yakınlarımıza, hem peygamberimize, hem ümmeti Muhammed'e, hem de Gazze'deki kardeşlerimiz için. Allah bu güzellikleri bizlere lütfetti, nasip etti. Onu da inşallah Murtaza Hocam yapıversin.
Amin. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, iki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çocukluğunun geçtiği şu beldedeyiz, şu mekandayız. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimizin bastığı şu topraklara bizler de bastık. Onun hatıralarını hocamızın ifadeleriyle, açıklamalarıyla dinledik, istifade ettik. Ya Rabbi buraya gelmek isteyen bütün kardeşlerimize de nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri emeği eli boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi bizleri de göğsümüzü, kalbimizi Nurla dolduruver Allah'ım. Cebrail Aleyhisselam'ın peygamberimize manevi bir ameliyat uyguladı ya Rabbi. Bizler de her türlü günahlardan, günah kirlerinden, kötü huylarımızdan bizleri şu mübarek beldeler hürmetine arındırıver Allah'ım. Hazreti Halime annemizin yaşadığı bu topraklardayız ya Rabbi. Onların şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizim annelerimizi de, kızlarımızı da Hazreti Halime annemiz gibi şefkatli, merhametli kadınlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi yetime, yoksula el uzatan, onları seven, okşayan, barındıran annelerden eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi bizleri kulluğuna kabul eyle. Hata ve günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ziyaretlerimizi kabul eyle Allah'ım. Bizlere tekraren tekrar tekrar bu güzel beldelere gelip bu ziyaretlerde bulunmayı nasip eyle Allah'ım. Gelmek isteyen kardeşlerimize de tekrar nasip eyle Allah'ım. Allah'ım sana hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Sevgili Peygamberimizin güzel ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Kur'an'ın ahlaklı, ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle Allah'ım. Gençlerimizi, evlatlarımızı, yavrularımızı salih ve salihalardan eyle. Hanelerimizi mamur eyle. Geçimlerimizi güzel eyle ya Rabbi. Eşler arasındaki sıkıntılar var ise onları gideriver Allah'ım. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azabennar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.